Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Âdem Yazıcı imzalı Dünyanın Rengine Koşu adlı bir şiir kitabını konuşacağız. Şule Yayınlarından çıkmış, arka kapağındaki şiirden bir bölümle başlayalım. Kedilerin ağzı açık fakat dilinden anlamıyor kimse. Kelimeleri günlere yedirip duruyor insan. Kelimeleri toplayıp duruyor gökten. Bir kere canlıya dönüşüyor, bir kere de ölüme. Çizip duruyor aklını yere. Hem de kalbinin sesini uçurup uçurup gövdesine. Âdem Yazıcı böyle diyor. Şimdi aldığım notlardan hareketle kitabı biraz tanıyalım. Dünyanın Rengine Koşu benim Âdem Yazıcı'dan okuduğum ilk kitap oldu. seksen altı sayfalık bir şiir kitabıdır. Kitapta akşam, aşk, dua, dünya, gece, gemi, ibadet, insan, keder, kelime, ölüm, özlem, sevda, sevgi, yalnızlık